Bugün cumartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu Murat Bey'e, Murat Ak Bey'e bizlere göndermiş olduğu mama için arkadaşlarımı beslemeye geldim. Afiyet olsun. Ye bakayım Sürmeli. Murat Bey'e mama, mama için çok güzel. Çok güzel bir mama ve çok teşekkür ederiz. Sularını da tazeledim arkadaşlar. Afiyet olsun. İç bakalım. Saçak kızım benim. Akıllı kızım. İç hadi. Temizledim. Yeni sular koydum. Burada da arkadaşlarımız var. Tarçın Hanım var burada. Afiyet olsun Tarçın bakalım. Burada da Salkım Hanım var. Yiyor. Karnını doyuruyor. Pıttırık Bey var. Afiyet olsun sana. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım arkadaşlar. Güzelce doyurun karnınızı. Murat abinize teşekkür edersiniz. Afiyet olsun bakalım. Ya doyur karnını güzelce. Keyifli değil mi Murat abinin maması? Güzel bir mama. Afiyet bal şeker olsun. Ye bakalım. Sürmeli yedin, doyurdun karnını. İyi, hadi bakalım. Afiyet olsun sana da. Tamam mı? Bugün cumartesi akşamüstü çok teşekkür ediyorum can dostu Murat Bey'e. Bize göndermiş olduğu mama için. Bunlar da orman içindeki arkadaşlarım. Onlara da su getirdim. Mama getirdim. Murat abinin vermiş olduğu mamadan. Yıllardır bizi destekler Murat Bey, Murat abimiz. Çok sağ olasın mama için. Çok güzel bir mama. Keyifle yiyorlar. Çok kaliteli bir mama.
Günde bir kez su içebiliyorlar. Suyu getirdiğimizde yirmi litre getiriyoruz. O gün bitiyor. Böyle koyuyoruz. Amacımız karşı tepelere gitmek. Çünkü buralara insanlar geliyor. Gelince görüyor, resim çekiyor, video çekiyor. Hemen yüz elli üçe atıyorlar. yüz elli üçte sorgusuz sualsiz götürüyor. Çok yazık. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Yiyin bakayım güzelce. Murat abimize tekrar teşekkür ederiz mama için. Ye bakın. Doyur, doyur karnını. Murat abine teşekkür ederiz sen de. Afiyet olsun Kömür kardeş. Afiyet olsun. Ye bakalım. Doyur karnını, Murat abine teşekkür edersin, tamam mı? Çok rüzgarlı bir gün. Maske ve Havva beraber yiyorlar. Afiyet olsun Kömür Bey. Ye bakalım güzelce. Doyur karnını. Tamam, herkes yemeğini yesin lütfen. Bak şu kenarlara koyduğum mamaları da bitirin. Bak şuradakilere dokunmamışsınız. Gel ben şimdi aşağı gideyim. Aşağıdaki sekiz arkadaşı da vereyim. Onlar da orada bekliyorlar beni. Tamam, rüzgarlı bir gün. Gel anneciğim gel. Bakayım. Oo maşallah karnın güzel şişmiş. Artık saatin vaktin geliyor. Sen aşağıdaki daha önce yaşadığın yuva vardı ya, çocukların olduğu yer. Orayı şimdi hazırlıyorum, tamam mı? Oraya doğum yaparsın.
Bugün cuma akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu Selda hanımefendiye. Bizlere hem mama hem konserve getirdi. Su da taşıdık. Çok güzel suları temizledik. Ve buraya taşındık daha da içeri. Eski yerimiz. Mama ve konserveleri karıştırıp verdik. Yiyorlar. Afiyet olsun. Yiyin bakayım arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Teşekkür edersiniz Selda ablanıza. Tamam mı? Tarçın afiyet olsun sana da. Dur bakalım. Değerli gelememişti. Kocabaş dövüyor diye.
Aç aç ağzını aç. Aç. Değerli aç ağzını.
Ha, kocabaş geldi. Ben de ona ilaçlarını vereyim.
Değerli aç ağzını. Aç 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 ağzını aç yavrucuğum, kocaman aç. Aman dur, koca başa vereyim, korkuyorum ben ondan.
Dur ben şey ona ilaçlarını getireyim şimdi. İlaçlarını getireyim.
Havlar korkutucu.
Çok teşekkür ediyorum Selda hanımefendiye. Mama ve konserveler için.
Diğer çocuklar nerede ya?
Gelin bakayım arkadaşlar. Evet, diğerleri değerli şurada yatıyor.
Hadi gelin çocuklar. Değerli zaten karışmıyor bize, korkuyor.
Evet, gel böyle Salkım, gel kızım.
Beşiktaş geldi, siyah geldi.
Salkım gel. Salkım gel kızım böyle. Gel.
Hadi gelin böyle gelin.
Tamam al. Bak böyle koydum. Buraya da döktüm.
Tarçın gel, Tarçın.
Gel Salkım buraya.
Götürün.
Herkes sırayla ama.
Yok, çok mutlular. Tarçın.
Gel Salkım.
Tarçın'ın güzel bakışına bak.
Gel Salkımcığım gel al.
Salkım bak, abi mama koyuyor.
Gel Salkım. Bak koydum.
Saça kal. Tarçın al. Aç ağzını, ham yap. Tarçın'ın burnu hep mama oldu. Aç.
Al Salkımcığım. Al bakalım hadi. Al.
Tarçın, salkım. Ah.
<laughs> Salkım yanında geldi, bekliyor.
Hiç de kendini sevdirmez. Hiç kendini sevdirmez. Hiç kendini sevdirmez. Bir tane daha yedirelim.
Tamam, tabii tabii ben açtım.
Alayım mı?
Dur getireyim.
Var mı?
Yok şu bir. Bugün cuma, Selda Hanım geldi. Onunla birlikte buradaki mama kaplarını falan hepsini aşağı taşıdık. Su da taşıdık. Teşekkür ediyorum Selda hanımefendiye. Kocabaş yok herhalde, değil mi?
Gelir gelir.
Evet. Sularımızı doldurduk temiz temiz, çok güzel. Gel Tarçıncığım. Gel sen de gel.
Tarçın, Tarço. Tarçın, Tarço.
Gel Tarçıncığım, sen de bir şeyler yersin.
Saçak gel.
Temiz temiz sularımızı da doldurduk. Çok güzel oldu. Teşekkür ediyorum. Mama ve konserveler için Selda hanımefendiye. Geç kızım.
Tarçın. Saçak gel, oradan bakma. Allah! Üstüme çıkma.
Evet lütfen arkadaşlar. Lütfen sıranızı bekleyin.
Korkutmayın beni. Sırayla.
Karaşirin, Kaşlı atlamayın.
Hepiniz uslu çocuklarsınız. Kara şirin. Saçak al.
Salkıma ver. Bak en uslusu salkım.
Salkım hepsine sırayla veriyorum.
En uslusu salkım.
Sürmeli de çok uslu.
Evet.
Hele fıttırım hepsi. Allah!
E, kaşlı işte. Evet, kaşlıya verin.
Kara şirin.
Kaşlı durmaz. Bir de fıttıra verin. Karaşirin ve kaşlı kız hiç durmaz.
Tarçın gel.
Yapma. Yapma.
Niye vuruyorsun beni?
Salkımı rahat bırakın arkadaşlar lütfen. Tamam mı?
Korkutmayın beni.
Kaşlı yapma öyle. Teşekkür ediyorum Selda hanımefendiye mama ve konserveler için.
Horoz kaçtı mı yaptı onu vay eşek vay. Ay! Yapma, üstüme çıkma, korkuyorum.
Yapmayın.
Bunu da tarçına vereceğim. Tarçın.
Kocabaş konserveyi bekliyor ilaçlarıyla beraber. Al bakalım hadi. Ye güzelce. İminex var içinde. Supradyn var. Bir tane de köpek vitamini var. İki tane de balık yağı var. Ondan sonra değerli bekle bir saniye kızım, vereceğim size. Kocabaş bir yesin gel. Değerli bir saniye. Değerli gel. Gel kızım gel. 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 Al. Al size de vereyim, alın. Alın şöyle. İki dakika bekleyin dedim kocabaşı.
Al kocabaşçım, al. Al sen şunu bir.